Joao Felix İstanbul'a geldi. Sportcell'in elde ettiği görüntülerin ardından transfer dedikoduları da gün yüzüne çıktı. Burhan Canterzi'nin aktardığına göre Felix, Jose Mourinho'nun İstanbul'da kaldığı otelde konakladı. Bunun bir transfer görüşmesiyle ilgili olup olmadığı bilinmese de Fenerbahçe'nin özel misafirlerini o otelde ağırlaması olası bir Joao Felix transferi konusunda acaba mı dedirtti. Nicolo Zaniolo'nun menajeri yaptığı açıklamada oyuncunun sarı kırmızılı kulüpteki geleceğiyle ilgili bilgiler vererek Zaniolo Galatasaray'dan ayrılacak ifadelerini kullandı. Fabrizio Romano'nun aktardığı bilgilere göre Fenerbahçe, savunma hattını güçlendirmek için Milan Skriniar transferine yoğun bir şekilde odaklanmış durumda. Sarı lacivertli kulüp, yıldız oyuncuyu ikna edebileceğinden son derece emin bir tutum sergiliyor. Sercan Hamzaoğlu'nun haberine göre Fenerbahçe yönetimi, tecrübeli İngiliz sağ bek Kyle Walker'ın transferini sonuçlandırmak adına oyuncuya yıllık maaş konusunda daha cazip bir teklifle yeni teklif sundu. Galatasaray, Kerem Demirbay'la yollarını ayırdığını duyurdu. Galatasaray kariyerinde 76 maça çıkan deneyimli futbolcu 7 gol 9 asist üretti. Kerem Demirbay kariyerine Eyüpspor'da devam edecek. İtalyan basınına göre Beşiktaş, Milan'da forma giyen hücum oyuncusu Noah Okafor'u transfer etmek için harekete geçti ve oyuncuyla ilgili temaslarını başlattı. Yine Fabrizio Romano'nun verdiği son bilgilere göre Juventus, Türk kulüplerinin transfer listesinde yer alan ve birçok kulübün ilgisini çeken Kanadalı forvet Jonathan David'le prensip anlaşmasına varmış durumda.